Arkadaşlar hepinize merhaba. Çankırılı Muhammed Ali kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Akinatör 2 çekeceğiz. En son çektiğimde bir 2-3 ay oluyordur. Şimdi okuldaki arkadaşlarımın isteğiyle çekeceğim tekrardan. Öncelikle arkadaşlar kendimi soracağım. Çankırılı Muhammed Ali kendimi soracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak, duyacak mı? Şimdi karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır, ben kız değilim. YouTube'dan mı? Evet, YouTube'danım. Oyuncu çekiyor mu? Evet, bazen çekiyorum mesela. Bu karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet arkadaşlar, ben Roblox oynuyorum. Evet diyeceğim buna. Karakterimi çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin saç bandı taşımakta mı? Hayır. Karakterin soyadı Karataş mı? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. O yüzden büyük mü? Hayır. Karakter seni tanıyor mu? Bilmiyorum diyeyim. Karakterinle soyadınız aynı mı? Evet, benim kanalımda benim soy ismim Avcı. Ben de Avcı, evet yani. Karakterin adı senin adın aynı mı? Evet, Muhammed. Zaten benim ben. Karakterin resim çiziyor mu? Hayır. Karakterin resim yapar mı? Evet, evde bazen yaparım. Hayır. Karakterin Suudi Arabistan'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin Konya'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin estetik yaptırdı mı? Hayır. Karakterin motosikleti var mı? Hayır. Karakterin çıkacak. Arkadaşlar beni bilemedim. Vallahi beni bilemedi, zaten benim bilmez diye düşünüyorum. Tekrar oynayacağım. Bu sefer kime sorsak arkadaşlar? Bir düşüneyim. Enes Batur'u sorayım arkadaşlar. Enes Batur'u. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterinin bir oğlu var mı? Hayır. Karakterin araba kazası geçirdi mi? Evet. Araba kazası geçirmiş. Karakterin kaza geçirdi mi? Evet. Araba kazası geçirmiş arkadaşlar Enes Batur. Biliyorsunuzdur. Bakalım. Ve arkadaşlar Enes Batur'u buldu. Bunu hemen buldu. Bak beni biraz sürdürmüştü. Şimdi buldu. Şimdi arkadaşlar kimi sorsak, kimi sorsak, kimi sorsak. Arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber olan, belki siz de biliyorsunuzdur, Türk Pro'yu, GTA'cı Türk Pro'yu, GTA 5 çeken Türk Pro'yu soracağız. Evet diyelim. Şimdi ok durun arkadaşlar. Bir saniye.
Bu reklam hemen bitsin. Türk Pro'yu soracağız arkadaşlar. Türk Pro soracağız. Şimdi hemen gidiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Dur arkadaşlar. Bu oyunda çarpı atmamız gerekiyor. Hadi be. Ha. Arkadaşlar tekrar ona ve Türk Pro'yu soracağız. Karakterin YouTuber mı? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Var arkadaşlar. Türk Pro herhalde diyeceğim ya, şarkısı vardı yani, çok öyle değil. Bir kadın mı? Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Roblox ile video çeker mi? Hayır. Minecraft video çeker mi? Hayır. Kadın evli mi? Evet. Çocuğu var mı? Evet. Kadın Oha diyorum kanalıyla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin bir müzik alet çalıyor mu? Hayır. Senin kız çocuğu var mı? Evet. Brawl ile bir ilgisi var mı? Hayır. Kadın oyuncu çekiyor mu? Evet. GTA 5 çekiyor mu? Evet. Kadın arkadaşlar karakteri sıkça şapka mı takar? Evet. İki çocuğu mu var? Evet. Ve Türk Pro. Arkadaşlar Türk Pro'yu bildi ama burada Türk Bol yazıyor. Nedense ama bakın Türk Pro var arkadaşlar. Ama Türk Bol yazıyor nedense. Evet diyelim. Şimdi arkadaşlar kimi sorsak? Arkadaşlar Orkun Işıtmak'ı soracağız. Bakalım Orkun Işıtmak ne bilecek mi? Bu arada reklam izlememiz gerekiyor. Şimdi zaten çıkacağım. Bir dakika arkadaşlar, sizden çok özür dilerim. Bu reklamları ben de istemem, oyun çekebilmem için reklam izlememiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi Orkun Işıtmak'ı bilir mi? Onu bilmiyorum. Orkun Işıtmak. Tekrar oyna. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Oyun bir YouTuber mı? Evet. Karakterin evli mi? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Orkun Işıtmak ile arkadaşlar ne oluyor ya kanalından mı? Hayır. Orkun Işıtmak 1993 doğumlu mu bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Kilolu mu? Hayır. Ay, geri gidelim bir. Kilolu mu? Hayır. Karakterin dövmesi var mı? Evet. Ve Orkun Işıtmak bildi arkadaşlar. Şimdi ne oluyor ya'dan Ceyda Kasabalı'yı soracağız. Ne oluyor ya'dan Ceyda Kasabalı. Bakalım bilecek mi Ceyda'yı? Ceyda ablayı yani ne oluyor ya'yı? Ceyda Kasabalı'yı. Bakalım bilecek mi? Bilecek mi? Bilecek mi?
Arkadaşlar şimdi anne. Arkadaşlar çok özür dilerim dedim. Şimdi Ceyda Kasabalı'yı soracağız. Karakterin kadın mı? Evet. Sarı saçlı mı? Hayır. Bir öğrenci mi? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Nolia'da kanalına mı? Evet. Bir köpek de beyaz bir köpek bağlantısı. Evet arkadaşlar, Nolia'nın iki tane köpeği var. Bir beyaz bir siyah. Evet, beyaz bir köpekli bağlantısı var. Kırmızı sakallı mı? Hayır. Bakalım. Ceyda Kasabalı. Evet bildi arkadaşlar. Ceyda Kasabalı Albayram. Albayram da Fırat'ın soy ismi. Şimdi de arkadaşlar Fırat'ı soracağız. Fırat Albayram'ı. Evet diyeceğiz. Ok diyeceğiz mecbur yoksa. Arkadaşlar Ceyda Kasabalı'yı bildi ve şimdi Fırat'ı bilecek mi bakalım. Fırat. Sonra arkadaşlar Fırat ne oluyor yani köpeklerini soracağım. Köpeklerini soracağım arkadaşlar. Bakalım bilecek mi bilmeyecek mi? Hadi be ya. Hadi be ya. Hadi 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 be hadi be ya. Hadi be ya. Hadi be ya. Hadi hadi. Hadi hadi. Fırat'ı soralım. Karakterin kız mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Evli mi? Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. O günün videosu var mı? Evet, videosu var. Dövmesi var mı? Hayır. Ne oluyor kanalına mı? Evet. Kadın alakası var mı? Evet. Kadın mı? Hayır. Bakalım. Fırat Albayram. Evet bildi, Fırat abi bildi. Şimdi de ne oluyor yani? Beyaz köpeğini soracağım önce. Sonra siyah köpeğini soracağım. Sonra da arkadaşlar kimi soracağım? Sonra da arkadaşlar kimi soracağım? Kimi soracağım? Deli mi neyi soracağım arkadaşlar en son. Sonra da videom bitecek zaten. Bu videoda bu kadar olacak. Ok diyelim direkt. Bu arada reklam giriyor arkadaşlar. Ben aslında uygulamayı indireceğim. Babamın telefonu olduğu için izin vermiyor. Annemin telefonu da var mesela. Bunlar olmadığı için ben buradan babamın zaten ekran kalitesi olduğu için hani böyle oluyor. Arkadaşlar onun için reklamları bayağı bir izletmek zorundayım. İzlemesek oynayamayacağız. Onun için arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çarpıya basalım. Tekrar oyna. Karakterin erkek mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Köpeği erkek mi değil mi? Normal YouTuber mı? Herhalde. Bebek mi? Hayır. Gerçek gözünü gösteriyor mu? Hayır. Hayır. Arkadaşlar ben şimdi böyle söylemeyeceğim, siz okuyun çünkü benim ağzım yoruluyor. Babası ünlü mü? Evet, yani Fırat Albayrak babası olduğu için evet. Evet arkadaşlar, siyah bir tane köpek var kardeşi. Arkadaşlar vallahi billahi bildi. Vallahi ne oluyor yanın şeyini bildi. Şimdi arkadaşlar siyah köpeğe soracağım. Adını unuttum ama. Bu ne reklam giriyor arkadaşlar. Ben gerçekten size yalan söylemeyeyim, yani göstermek istemiyorum. Ama arkadaşlar geldiği için mecburen dediğim gibi göstermek zorunda kalıyorum. Karakterin erkek mi bilmiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, Şila haritayı bildi. Bakın. Şimdi arkadaşlar evet. Dallımina'yı soracağız. Dallamina. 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 Dalimina. Dallamina. Dalimina. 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 Delimine'yi soracağız arkadaşlar. Delimine. Delimine. Bu Delimine. <clears throat> Karakterin bir erkek mi? Evet. YouTuber mı? Evet. Kaslı bir vücudu var mı? Evet var arkadaşlar. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Kardeşim var. Oyuncu çıkıyor mu? Hayır.
Karakterin kılıç kullanıyor mu? Evet arkadaşlar. Birkaç videosunda kılıç kullanmıştı arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Evet. Antalyalı mı? Evet, Antalya'da yaşıyor. Delimine Fester Abdü. Bildi arkadaşlar. Son bir tane daha sorayım mı lan? Son bir tane daha sorayım, evet. Bunu ne sorayım arkadaşlar? Hangi kanal sorayım veya? Dur bir dakika düşüneyim, hangi kanal değil. Bunun abisini sorayım. Abisi Yasir var ya, kameraman alıyor. Onu sorayım. İki tane daha soracağım. Onu soracağım. Bir de kardeşini soracağım. Videomuz bitecek arkadaşlar. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Ok diyelim. Reklamlar, hadi reklamlar bitse de gitsek buradan. Hadi hadi be. Tekrar oyna. Karakterin kadın mı? Hayır. Bu saçını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ünlü yani.
Şimdi söyleteceksin beni. Baban iki oğlanlı yerden kız aldı. Ne hayrını gördü? İki oğlanlı yerden kız aldı. Ne hayrını gördü? Baba, bir dayın yok mu senin? Gene ananı çağırdılar, her şeye koştu. İki erkek olduğu halde. Neye yaradı iki oğlan olması? Rabbim hayırlısını versin.
Ne? Daha var. Vallahi Delimine'nin abisini bildi. Yasir. Arkadaşlar bu gerçekten son reklam olacak. Çünkü bundan sonra bir tane daha sorup bitiriyoruz. Bu da kim olsun arkadaşlar? Tabii ki de Katana. Yani kısacası Delimine'nin kardeşi. Teminki abisiydi. Hani arkadaşlar ben sorarken hepsini soruyorum. Yani akrabalarını falan soruyorum. Hani böyle karakterin kız mı? Hayır. Yoksa sayın mi? Evet. Oyuncu mı? Hayır. Bilmiyorum. Evet.
Arkadaşlar devam edeceğiz, bilemedi. Kız mı? Hayır.
Efendim.
Evet, Deli Mine'nin kardeşi Hüseyin Katana'yı bildi. Arkadaşlar bu da videomuzun sonu demektir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bu arada bu videoyu çekmem için yardım istediği arkadaşıma teşekkür ederim. Arkadaşımın ismini söylemiyorum. Belki ismini söylenmesini istemiyordur. Ama yine de arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma eğer abone olmadıysanız altta abone ol butonu var. Ona tıklayıp zil butonunu açmayı unutmayın. Hadi bay bay.